Ne yapıyorsun yavrum?
Zaman ne kadar hızlı akıyor değil mi anne? Ya Asya'm daha dün bunların içindeydi.
Vakfa mı göndereceksin bunları?
Evet. Ama önce başka bir planım var.
Yine mi plan Ayşe?
Bir daha çocuğum olmayacağı için o kadar üzülüyorum ki anne. Ama kendim için değil. Kızım için. Ya o da benim gibi kardeş sevgisini tatsın istiyorum.
Açma artık şu konuyu. Ne olur Ayşe.
İşte benim bunun için süper bir planım var. Bunları Zehra'ya göstereceğim. Böylece ne zaman çocuk planladıklarını sorabilirim.
Ayşe.
Ya ne var anne? Kızımın kardeşi yok ama kardeşi gibi büyüyebileceği bir kuzeni olsun istiyorum. Ay. Ya aslında hemen yapsalar ne güzel olur değil mi?
Acar görümce iş başında desene. Oo, sen yok musun sen? Oh.